Mikrofilmi aldıktan sonra Boran'la birlikte Ali'yi öldüreceksin.
Hala aynı şeyi yapıyorsun. O zaman açıkça söyleyeyim. Ben sana veda etmek istemiyorum Ali.
Güzelim. Benim güzelim niye bu kadar mahzun bakalım? Belki bu seni biraz ferahlatır. İzin verir misin?
Alacağını aldın. Hani çok kıymetliydi senin için. Hı? Neden sen takmıyorsun?
Bu kolyeyi taşımayı en çok sen hak ediyorsun. Lütfen izin ver.
Doğru. Baktıkça ne kadar kullanışlı biri olduğunu hatırlarım.
Bu kolye hakkında sana söylediğim her şey doğruydu.
Ama eksikti de. Mesela en önemli şeyi, yani mikrofilmi söylemedin bana.
Kolye değerli, mikrofilm önemli. İkisi farklı şeyler. Ayrıca isteseydim hiçbir şeyden haberin olmazdı.
Bu bir lütuf yani. Öyle mi?
Ön yargılarından biraz uzaklaşıp bana öyle bakabilsen, senin karşında sevabıyla, hatasıyla gayet şeffaf durduğumu göreceksin. Dün görev kolyeydi. Şimdi yüzbaşıyı öldürmek. Hepsi bu.